Selam arkadaşlar. Bugün size tatlı tarifi vereceğim. Kolay bir kadayıf tat-, tatlısı söyleyemedim. Öncelikle dört yumurta, bir bardak şekeri çırpıyoruz. Aynı kek yapar gibi. Sonradan da zaten diğer malzemelerimizi ilave edeceğiz. Ben hemen çırpmaya başlıyorum. Bu arada da şurubumuz da kaynıyor. Çayımız da kaynıyor bu arada. <laughs> dört bardak şeker, altı bardak suyla koyu kıvamlı bir şurup yapıyoruz. O orada kaynaya dursun. Biz de bunu çırpalım. Artı böyle havalandırarak çırpmamız lazım ki e, kekimiz homojen bir kıvam alsın. Artı e, daha güzel kabarsın diye yapıyoruz. Şu anda yumurtamız ve şekerimiz birbirine karıştı. Hemen bir bardak unu döküyoruz. Ee, unun üzerine hamur e, kabartma tozumuz artı vanilyamız. Daha sonra bir bardak sıvı yağ. Yani bildiğiniz bir pandispanya gibi düşünün. Hani önceden annelerimiz yapardı ya böyle güzel kabarmış bir pandispanya. Bir bardak cevizimiz artı, yani siz göz kararı yapabilirsiniz. Böyle iki yüz elli gram kadar da e, kadayıf, tel kadayıfı küçük küçük kesiyoruz. Ben şöyle daha önceden ayırmıştım onları. Karıştırıyoruz. Keklerde de yaparken e, hiçbir zaman mikser kullanmayın ununu ve diğer malzemelerini koyduktan sonra. Çünkü e, mikser kullandıktan sonra e, hamur e, elastikleşiyor. E, güzel bir kıvam almıyor. Ben genelde böyle elimle karıştırmayı, yani bir kaşık yardımıyla karıştırmayı tercih ediyorum. Siz de öyle yaparsanız daha güzel bir kıvam alır. Daha önceden yağladığımız bir borcamımız vardı. Ona dökeceğiz. Ve yüz seksen derecede yaklaşık yirmi dakika falan yeterli herhalde. Çünkü çok saatte tutmayı sevmiyorum. Ben kendim bir kürdan yardımıyla bakıyorum oldu mu diye. Zaten yaparken de göreceğiz. Oldu. Şuradan borcamımızı alalım. Evet, karıştırdığımız kekimizi döküyoruz. Şöyle, şöyle koyalım. Hatta ben şuradan bir kaşık almak istiyorum. Kaşık yardımıyla.
Kendimi bir an yarışmada hissettim. <laughs> Unuttuğum bir şey var mı acaba? <laughs> Gayet de güzel olacak gibi gözüküyor. Bol cevizli. Of of of. Bir <laughs> abla var ya, yeme de yanında yat diyor ya. <laughs> Evet, şimdi bunu da fırınımıza koyalım. Hemen şöyle. Evet, tatlımız hafif soğudu. Şerbetini çekmesi için birazcık, ay çok zorlandım <laughs> sanki. Kıtır kıtır olmuş. Biraz dilimleyelim ki şerbetini çeksin.
Şerbet de ılık değil mi? Hem tatlı hem şerbet ılık.
Evet, şerbeti de. Evet, ikisi de ılık olursa daha güzel olur. Ben baklavalarda ikisini de sıcak dökmeyi tercih ediyorum. Daha güzel oluyor baklavalarda. Aslında insanlar biri soğuk biri sıcak diyorlar ama ben ikisini de sıcak döküyorum. Güzel oluyor. Yeter ki ölçülerini yapabileyim. Evet, hadi bismillah diyelim. Bakalım. Bunu yiyecek mi bundan da?
Yemeyeceğim.
<laughs> Hemen çektim.
Dışarıda da bir kriz geçiriyor.
Evet, mahallemizin çocukları. Belki de anneleri. <laughs> Evet, şimdi kendi, kendi kendine çeksin. Hatta şöyle yapayım. Tam ortasından bir tane şöyle çeksin de yani yine de ben sana bir göstereyim böyle.
Yok yok, çeksin iyice o, hiç gerek yok. Evet, tamam.
Tam tatlının ortasından, kitabın ortasından konuşur gibi tatlının ortasından böyle.
Evet, çok güzel oldu. Daha önce yediğim için arkadaşlar tadını biliyorum.
Ay.
Harika bir lezzet. Hiç içinde un varmış gibi olmuyor. Direkt sadece <laughs> e, sadece e, kadayıfla yapılmış gibi bir lezzet.
Geri koyuyorum bunu. <laughs>
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.